Değerli izleyenler, İ H H İnsani Yardım Vakfı Gaziantep Şube Başkanı Murat Şahin'in Suriye ziyareti sırasında Sednaya Hapishanesi'nde yaşanan insanlık dışı olaylarla ilgili yaptığı açıklamalar dinleyenleri derinden etkiledi. Şahin'in yağlı urgan olarak ifade ettiği infaz ipleri ve mahkumlara affedilen suçları içeren belgeleri kamuoyuna sunması bu hapishanede yaşanan dehşetin boyutlarını bir kez daha gözler önüne serdi.
İ H H Gaziantep Şube Başkanı Murat Şahin'in Suriye ziyareti sırasında Sednaya Hapishanesi'nde yaşanan insanlık dışı olaylarla ilgili yaptığı açıklamalar dinleyenleri derinden etkiledi.
altmış yıllık Baas iktidarı on üç günde çöktü. Tüm Türkiye'deki ve dünyadaki insanlar şu noktaya kilitlendiler. altmış yıllık iktidar on üç yıllık savaştan sonra nasıl oldu da on üç günde başarıya ulaşıldı ve bu iktidar çöktü?
Şahin'in yağlı urgan olarak ifade ettiği infaz ipleri ve mahkumlara atfedilen suçları içeren belgeleri kamuoyuna sunması, bu hapishanede yaşanan dehşetin boyutlarını bir kez daha gözler önüne serdi.
Bunun arkasında planlar mı var? Devletler neler düşündüler? Amerika bunun neresinde? Rusya neresinde? İran neresinde? Diyerekten oldukça fazla insanlar fikir üretmeye başladılar. Lütfen sizden şunu rica ediyorum. Bu konuyla ilgili güç ve iktidarın her şeyde olduğu gibi Allah'ın olduğunu unutmayın. Biz nereye geldik? Bizim geldiğimiz nokta şudur. Kardeşim, herkesin bir planı vardı. Rusya bir plan yapmıştır, Amerika'sı yapmıştır, İran'ı yapmıştır, Türkiye'si yapmıştır. Ama Allah'ın da bir planı vardı.
Şahin, Sednaya Hapishanesi'nin yalnızca bir hapishane olmadığını, adeta bir ölüm fabrikası olarak çalıştığını ifade etti. Murat Şahin, savaş mağdurlarına yardım amacıyla yaptığı Suriye ziyaretinde, Sednaya Hapishanesi'nde elde edilen bulguların insanlık tarihine kara bir leke olarak geçtiğini belirtti.
Şu evraklarda oradaki e, idam edilenlerin yazıları. Orada yüzlerce kez tecavüze uğramış kadının Allah'ım bu devri bitir diyerek ettiği duaya Allah icabet etmemiş mi? Yıllarca açlıkla, yoklukla, susuzlukla, eğitimsizlikle, çamurda ayağında bot olmayan çocukların ettiği duaya Allah icabet etmedi mi?
Güç ve kuvvetin Allah'tan olduğuna inananlar neden bu işin içerisinde Amerika'sını, Rusya'sını, diğerlerinin bir planı, bir gücü olduğunu inanıyorsunuz da sonsuz güç sahibi olan Allah'ın gücüne inanmıyorsunuz?
Şahin, Sednaya Hapishanesi'nde infazlarda kullanılan ip ve suçlamalara ilişkin belgeler, oradaki vahşetin birer kanıtı. Kaç kişinin bu iplerle can verdiğini bilmek imkansız. Ancak her bir belge bir insanlık dramını temsil ediyor dedi.
Yıllardır Sednaya hapishanesinde şurada gördüğünüz şu urgan Sednaya hapishanesindeki idam edilmiş, acaba kaç tanesinin idam edildiği bir urgan. Oradan gelirken tarihe not olsun diye yanıma alıp geldiğim şu evraklarda oradaki e, idam edilenlerin yazıları. Orada yüzlerce kez tecavüze uğramış kadının Allah'ım bu devri bitir diyerek ettiği duaya Allah icabet etmemiş mi? Sednaya hapishanesinde idam edilen kişinin boynuna geçirilen urgan, tarihe not düşmek için getirdik.